Sinem, Senem uyut sol tarafına.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bravo. sekiz, dokuz.
Öyle ortada değil işte. Sağda sen, solda şimdi bak. On dört, on beş, on altı, on yedi. Abi bir daha oyun.
Hadi hep beraber, hep beraber. Hadi sesli, dinamik. Dik vur, gel. Bir, iki, üç, dört.
Öncelik olarak geçen sene D grubunda mücadele ettik. D grubunun e, grup şampiyonu olarak playoff e, hakkını elde ettik. Playoff e, maçlarında ise iyi bir sonuç elde ederek finale yükseldik. Tabii finalde de aynı başarıyı göstererek Türkiye şampiyonu olduk. E, bu e, aslında başarının sırrı iyi bir takım kurmaktan ziyade saygı e, neticesinde, saygı çerçevesinde ilerlemekti. Biz bunu başından beri yakaladık. E, umarım bundaki bu saatten sonraki süreçte de e, birinci ligde de devam edecektir. Aslında iyi tepkiler alıyoruz. Şu ana kadar kötü bir tepkiye denk gelmedik. Umarım da gelmeyiz. E, halk, özellikle Yüksekova halkı takım çok benimsiyor. Bu bize e, mutluluk veriyor. Takımlarına sahip çıkmaları, her maçta gelip destek vermeleri bizi e, aşırı derecede mutlu ediyor. Umarım bundan sonraki süreçte de daha iyi e, motive olup e, halkla birleşip iyi bir yere geleceğiz. Birinci ligde yine aynı şekil geçen seneki iskeletimizi hiçbir şekilde bozmayıp üstüne takviye yaparak e, bu sene iyi bir e, ilerleme kat etmeyi düşünüyoruz. E, birinci devrenin e, son maçını geçen hafta Antalya ile yaptık. E, yakından takip eden bir takımdı bizi. E, iki sıfırlık sonuçtan onları yendik. Şu an e, lider konumundayız üç puandan. E, bundan sonraki süreçte aynı şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Tabii ikinci devrenin kalan maçları e, kendi evimizde oynayacağız. Bu büyük bir mutluluktur. O yüzden halka çağrımızdır. İkinci devrenin maçlarını bize hiçbir şekilde yalnız bırakmamaları. Her zaman e, sporcularıma da söylemek istediğim tek şey vardır. E, ne yaparsan yap, işine saygı duyma, duymadığın sürece e, hiçbir şekilde zafer elde edemezsiniz. Biz başarıyı bu şekilde yakalıyoruz. İyi futbolumuz bu yüzdendir. Saha içerisinde ve saha dışında birbirimize sahip çıkmaktır. E, ikinci devre daha başlamadı. E, takımlar nasıl bir e, grafik çizecek onun da bilincinde değiliz. E, her takımı kendimiz gibi görüyoruz. Hiçbir takımı altta görmüyoruz. O yüzden umarım e, bundan sonraki süreçte ve ikinci devrenin başlamış olduğu maçlarda da yine aynı grafiği çizer. E, playoff maçlarında aynı e, başarıyı elde edeceğiz.